İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler yirmi iki Mayıs Çarşamba'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. AK Parti Rize İl Başkanı Hikmet Ayar görevinden istifa ettiğini açıkladı. AK Parti'nin otuz bir Mart'ta en fazla kan kaybı yaşadığı illerin başında gelen Sivas'ta da AK Parti İl Başkanı Yusuf Tanrıverdi'nin genel kurul sürecini beklemeden istifa edip etmeyeceği merakla bekleniyor. Belediye Başkanı Adem Uzun, ulaşımda yaşanan sorunlara köklü çözüm üretmek adına Ulaşım Master Planı'nı hayata geçirmek için kollarını sıvadı. Bu kapsamda İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir ekip Sivas'a geldi. Heyetle toplantıda bir araya gelen Uzun, kronikleşen sorunların çözümü için gerekli çalışmaların yapılacağını ifade etti. Sivas'ta Mart ayında yüz doksan bin yetmiş sekiz olarak açıklanan motorlu kara taşıtı sayısı Nisan'da yüz doksan bir bin iki yüz altmış bire yükseldi. Kentte trafiğe kayıtlı taşıtların doksan dokuz bin beş yüz kırk dokuzunu otomobil oluşturdu. Sivas'ta kozmetik ve hijyen üzerine fason üretim gerçekleştiren Tuğçe Nur Şeran hedef büyüttü. Ürettiği temizlik ve kozmetik ürünlerini Türkiye'nin birçok iline gönderen Şeran, Fransa'da da ürün satmaya başladı. Sivasspor sezonun son maçına cumartesi günü ezeli rakibi Kayserispor karşısında çıkacak. Ligin son maçı olması özelliğinin yanında takım kaptanları Ziya Erdal ve Hakan Arslan da son maçına çıkacak ve taraftara veda edecek. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.